Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir Kafa Topu iki videosuna hoş geldiniz. Uzun bir ara zamandır yoktum. Uzun bir aradan sonra tekrar <laughs> beraberiz diyebilirim. Tabi bu haftada bir kere veya iki haftada bir kere olacak şekilde bir şekil yapacağım. Öyle etkinlik etkinlik yapmıyorum. Gördüğünüz gibi şu yüz bin altın için girdim. Buraya kadar yaptım. Ligde e, Şampiyonlar Ligi ikiye düştüm. yüz altmış sekiz puan, yirmi bir maç, yirmi bir galibiyet, sıfır mağlubiyet, sıfır beraberlik. Yani ligde kasmıyorum. Düştüğü kadar düşsün, hiç umurumda değil. Sadece biraz altın lazım olduğu için ara sıra girip yükseltme yaptığım zaman işimi görsün istiyorum. Neyse bir maçın oyuncusuna gireriz. Bir de şunları alalım. Yetenek paketini açalım. <clears throat> İleride belki tekrar başlarım. Bir ihtimal. Şimdi sadece ara ara giriyorum maçın oyuncusu. Videoları izliyorum. <laughs> Elmas kasıyorum o şekilde. Biliyorsunuz günlük görevler gelmiş. İşte şunları yapıyorum. Ara sıra girer. Bunları yapar çıkarım. Etkinlik karakteri Paixão. Bugün etkinlik karakteri olmuş. Seçelim bunu. Neyse girelim maçın oyuncusuna, biraz bir oynayalım. onuncu adımda belki bir kart yakalarız. beş kart. Önemli değil pek ama yakalarsak da iyi olur tabii ki. dört elmas. yirmi elmasla girdik. ona kadar kırmızı yemezsek onda direkt geri çekileceğim. Ee, daha doğrusu bir kırmızı yiyene kadar giderim. dokuz elmas alsaydım çok iyi olacaktı ya. dokuzuncu adımda büyük ihtimal yeriz diyecektim. Yemedim. Çok harika oldu şu an. Sevindim. Kartı kaçırdık ama karakter paketi nadir geldi. O da iyidir. altı elmas. Şu an kârdayız mesela. Ee, ama bir kırmızı yiyene kadar gitmek istiyorum. sekiz elmas. Harbiden şu an kârdayım ama sanki gidebileceğim. Çok güzel. Burada iki tane karakter paketi nadir. Neyse nadirleri tamamlamış oluruz en azından. Daha kırmızı yemedik. on yedinci adıma geldik ve kırmızımızı yedik. Ee, gitsek mi? İkinci kırmızıyı yesek mi acaba? Ne yapsak? dokuz tane enerji içeceği çok güzel. Ve ikinci kırmızımızı yedik. yirmide çek, e, ne çıkarsa toplayıp geri çıkacağız. Nadir paket. Sağlık olsun. otuz kart alsaydık tabii ki daha iyiydi. Ama on dört zümrüt, otuz üç elmas, bin yüz yirmi elmasla falan girdik. Bence kârdayız. Aldıklarımız iyi.
dört tane elmas buradan geldi. Karakter paketi sıradan. Buradan bir şey gelmeyecek. Sadece bunları tamamlamak istiyorum artık. Çok uzadı onlar. Güzel. Bunu da açalım. Bundan sonra paket yok zaten. Buradan dört elmas da buradan geldi. Çok güzel. Bir tane daha varmış. Pek bir zarar etmemişiz bence. Evet, bu nadirler tamamlandığı için çoğu üç beş elmas buradan buradan da kazanmışız. Evet, nadir paket sezonda üç maç yaparsak şunu da tamamlar. Şu kartı alırım. altı karttan da altı elmas alırız sağ taraftakinden. Geri gelelim. <clears throat> Evet, bir altmış elmas daha yiyelim. Girelim biraz oynayalım. Bir on dakikalık videomuz olsun en azından. dört elmas çıkan yere gidiyorum. üç yüz altmış yedi para. <laughs> iki tane elmas. Zümrüt çıkan yere gidiyoruz. iki tane görünmez top. Burada bir kostüm alırız. Sıradan paket iyidir, o da iyi. İşimi görüyor. Burada kırmızımızı yiyecektik zaten. Ona kadar gideriz inşallah. Gidemeyiz. Masamo tam gaz devam. Dolandırmaya, kandırmaya devam ediyor. Keşke bin elmasın altına düşmeseydik. Belli mi olur, belki onuncu adıma kadar kart yemeyiz ya. Zor ama bir ümidim var şu an, inanıyorum. Buradan bir sıradan paket. Sıradan paketten sonra kırmızı yiyorum genelde. İnşallah yemem. Bir daha bir. Bir daha bir. Ve kırmızıyı yedik. Kendimiz kaşındık. üç elmas buradan geldi. Bin elması tamamlamak istiyorum. Buradan güzel bir şey çıkar inşallah. Bir nadir paket. Toplayalım. Bir kırmızı yedik çünkü fazla riske gerek yok. Evet, Voodoo'ya çift gol. Elf kraliçesine artı dokuz hız. Güzel. Elmas değerinde onlar da. Sıradanlar bitse artık. Rahatlatacaklar beni de bitse. Tabii ki çok zor onları bitirmek. Kolay bir şey değil. Tekrar girelim.
Bir efsane bir paket falan çıksa onuncu adımda aslında çok iyi olur. Bir adet ayna, bir adet küçük kale, bir adet büyük kale çıktı şu ana kadar. yedi yüz on dört para çıktı. Buradan bir kostüm paketi çok güzel, yedi elmas veya sekiz elmas garantisi var. iki elmas buradan çıktı. Bir kariyer bileti. üç engelleyici, dört tane. Buradan yiyecektik zaten. bin altın abi bu ne? Hep altın koymuşlar. Bir karakter paketi. Toplayalım bunları. Bence otuz elmasa değer bunlar zaten. Kostümlerim daha bitmedi maalesef. Bitmemiş daha doğrusu. Ben biter diye düşünüyordum ama bitmedi. Evet, gladyatöre bir kart verdi. Tamamlanmamış bir efsanevi karakterim. Tekrar giriyoruz. dört elmas çıkan yere gidiyorum. dört elması verseydi iyiydi. Tekrar dört elmasa gidiyorum. Bir daha dört elmasa gideceğim. O dört elması verecek bana abi. Bir kazı kazan. Neyse idare eder ama o kazı kazan hep kırmızı işareti oluyor. Evet. O kazı kazanın neyse çekinmeyeceğim. üç tane bomba. iki tane buzlama. dörde gidesim geldi. iki tane zümrüt. bire gideceğim. bin para geldi ve buradan ne gelecek? Bir sıradan paket. Ee, gideceğim. Allah belanı versin. Ne yaptım ben? Niye gittim? Değer mi? altmış elmasa normalde değmez. O yüzden vermeyeceğim. altmış elmaslık bir şey yok orada. Keşke otuzu da vermeseymişim. Keşke otuzu da vermeseymişiz. Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. İki tane elmas. Ona kadar şöyle bir üç beş elmas toplayabilsek en azından da. Verdiğimiz elmasa değse karakter paketi sıradan. Tekrar bir diyorum. iki elmas. üç dört elmas veren yere gidiyorum. iki zümrüt veren yere gidiyorum. üç elmas da buradan geldi. ikiye basmak istiyorum. Bir adet büyük top, pardon beş adet. beş x. Bir kostüm paketi. Kırmızı yemedik. Yiyene kadar gidelim. dört tane daha zümrüt. En azından birkaç tane. yirmi iki elmas. Şaşırttı. dört tane zümrüt. yirmi iki elmas veren yere bir daha basacağım. dokuz elmas. Kârdayız şu an. İmkansız bir şekilde kârdayız. Gideceğim. Biz kırmızı yedik mi hiç?
Yememişiz de bak, kırmızı da yememişiz. Keşke çekilseymişiz. Toplayacağım bunları. Riske giremem. Karlı. Yani yirmi elmas verdik. Toplam pardon elli elmas verdik. otuz dokuz elmas zaten oradan geri aldık. otuz dokuz otuz dokuz kırk altı. Bunlar da cabası. üç beş tane de güç verdi. Güzel. Bir karakter paketi sıradan. Yaklaşık bin elmas, bin pardon iki yüz elmas falan harcadık. Bir şey kazandık mı? Pek bir şey kazanmadık ama değdi bence. üç maçta yaparım ben aslında. üç maç yapıp şu dört binde tamamlar. Şunu da alırız. Zaten sınırda altı elmas da buradan alırım ben. Üşenmeyeceğim, yapacağım. Ee, şöyle göstereyim. Bunları biriktiriyorum zaten. Bunlar takılsın orada. Girsek mi? Sizin için bir daha girsek mi acaba? Neyse, başka bir videoda kullanırız bu elmasları. Şimdi harcamaya gerek yok. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviyorum sizleri.